Kara deliklerin dönüş hızları artık sallanan birikim disklerinden hesaplanabiliyor. Gökbilimciler, süper kütleli kara deliklerin dönüş hızlarını ölçmenin yeni bir yolunu keşfetti. Bu yöntem, kara deliğin etrafındaki dönen ve yalpalayan gaz diskinden gelen ışık parlamalarındaki değişiklikleri analiz etmeye dayanıyor. Bu heyecan verici buluş, evrenin en gizemli ve güçlü nesnelerinden bazılarını daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Araştırmacılar, bir kara deliğin beslenmesi sırasında ışık parlamalarındaki değişimleri inceleyerek, diskin yalpalamasının kara deliğin dönüş hızıyla nasıl ilişkili olduğunu belirleyebildiler. Bu yöntem, ilk kez bir kara deliğin dönme hızının sallanan birikim diskine dayanarak hesaplanmasını sağladı. Bu keşfin önemi büyüktür, çünkü kara deliklerin dönüş hızı, galaksilerin evriminde ve evrendeki en güçlü jetlerin oluşumunda önemli bir rol oynar. Yeni yöntem, gökbilimcilerin gelecekte çeşitli sistemleri inceleyerek kara delik dönüşlerinin genel dağılımını